Merhaba Bilgi Haznesi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Instagram'da Reels videosu nasıl indirilir konusunun videosunu çektik. Videoya geçmeden önce kanala abone olup beğeni atarsanız çok seviniriz. İyi seyirler. Instagram'dan fotoğraf nasıl indirilir, video nasıl indirilir adlı birçok web sitesi ya da uygulama piyasaya çıktı. Fakat bu indirme platformları gizli hesaplardan indirme yapamamaktaydı. Kullanıcılar bu durumda Instagram'ın kaydet özelliğini kullanmaya devam etti ya da Instagram hesabını üçüncü kişiler tarafından paylaşılan uygulamalara yöneldi. Her ne kadar bu uygulamalar görevlerini yapmakta dahi olsa kullanıcı hesaplarını birer bot hesaba dönüştürmekte ve kullanıcı verilerini çalmaktadırlar. Bu nedenle Instagram Reels videosu indirmek için web sitelerini ya da hesaplara giriş izni istemeyen uygulamaları kullanmakta yarar var. Peki ya Instagram Reels video indirme nasıl yapılır? Gelin birlikte bakalım. Instagram Reels video indirme nasıl yapılır? Öncelikle Instagram uygulamasını açın. Ki istediğiniz Reels videosunu açın. Sağ altta bulunan üç nokta seçeneğine gelin. Dördüncü adım. Gelen menüden bağlantıyı kopyalaya basarak videomuzun bağlantısını kopyalıyoruz. Beşinci aşama. Daha sonra Reels videosunu indirmek için InstaVideoSave sitesine gidin, kopyaladığınız bağlantıyı ilgili butona yapıştırın, sistem on beş saniye sizi bekletecektir. Altıncı aşama. Download butonuna basın. Tekrar on beş saniye beklemeniz gerek. Aşağıda Reels videosu açılacaktır. Videonun altında bulunan seçenekten videoyu indir demeniz gerekecek. İşlem tamamlanmış olacaktır.
Take me in smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, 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 in the dead of the night, let the darkness take control.